Şimdi balans işlemini yapmadan önce e, lastiğimizi bu şekilde bir pado ya da siz herhangi bir şeye nereye kaldırırsanız kaldırın. Kaldırıyoruz. Ben biraz daha doğru sonuç almak için yatayda teraziyle ölçüyorum. Sağa sola tam olarak dik mi diye yere ölçüyorum. Şu an dikliği tam olarak dik. Ona göre ayarlamıştım ben onu. Daha sonrasında manuel balansla lastiğin rahat bir şekilde döndüğünden emin oluyoruz. Komple rahat bir şekilde dönüyor şu anda. Lastiği birkaç kez böyle çevirip bekliyoruz böyle. Gördüğünüz gibi lastiğin sibobu yukarıda kaldı. Buradan lastiğin sibobundan ve sarı noktadan aklınızda tutabilirsiniz. Sibop yukarıda kaldığına göre, burada kaldığına göre demek ki burada bir ağırlık var. Bu ağırlığı dengelemek için karşıya da ağırlık yapmamız gerekli. Şimdi bu tekrardan sağlamak için birkaç kez daha çeviriyorum. Sibop yine aynı yerde yukarıda kaldı. Gördüğünüz gibi sibop genel olarak yukarıda kalıyor. Tam olarak şuralarda bir yerde kalıyor. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Şu an bu ağırlığın tam karşısında olan yer ağırlık burada. Bıraktığımızda tekrardan yukarı doğru gitmek istiyor bu şekilde sibop sürekli. Yine aynı yerde kalıyor yani. Biraz geride bıraktığımda tak çekiyor. Şimdi o yüzden e, burası hafif olan kısım, burası ağır olan kısım olduğu için bunu bir de şu şekilde deneyeceğim. Burada bir tane eskiden kalma bir ağırlık var. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Şu şekilde kurşun ağırlıklarımız var. Bunu lastikçilerden bedavaya alabilirsiniz. Yani benden para bile istemediler. Ee, bununla balansı bununla yapacağız. Ama ilk önce şuradan e, bu parçayı çıkartıp o şekilde de denemek istiyorum. Bu on gramlıklardan. Bizim kullandıklarımız beş gram olacak. Şimdi bunu söktüğümüzde balans bir miktar yine olduğunu düşünüyorum. Tam şuralarda bir yerde.
Sürekli aynı yerde denk geliyor. Sibop hafif bu taraftayken şunu aldığım halde şimdi tam bu şeyi deneyeceğim. Ee, ağır olan kısım bu taraf. Biz şu anda tam şuraya. Şurasını temizleyelim güzelce. Bir tane balans kurşunu yapıştıracağım ama hava şu an hava şu an inanılmaz soğuk. bir derece ya da sıfır derecedir. O yüzden biraz ağırlıkları ısıtıyorum. Daha iyi yapışması için. Güzelce yapıştırdık. Şimdi aynısını deneyelim. Gördüğünüz gibi artık sibop yukarı çıkmıyor. Sadece bir tane ağırlıkla. Bıraktığımız yerde kalıyor. Şu an sorunsuz bir şekilde, yani elle manuel olarak olabilecek maksimum seviye bu. Bunu yaptıktan sonra bir de daha emin olmak için şey deneyebiliriz. Şu an lastiği döndürebildiğim kadar döndürdüm. Milin dibine dokunuyorum. İnanılmaz düşük bir titreşim var. Aşırı düşük bir vibrasyon var yani. Bu gayet yeterli bir seviyede. Şu an lastiğimizin balansı manuel şekilde <laughs> kendimizin yapabileceği maksimum bu kadar olur. Bunu kullanımda da göreceğiz. Şimdi ön jantı da arka jantı da takarken ortasında bulunan mil eğer kuruysa onu eser miktarda gresliyorum ben. Gres sürdükten sonra her tarafına yediriyoruz. Bunu abartmanıza gerek yok. Zaten fazla sürseniz bile bu sıfır sıfır bir parça geçtiği için kalın olan kısmı bir tarafta biriktirip üzerine atar. Abartacak kadar sürmenize gerek yok. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum.
Evet, tüm işlemleri tamamladık. Ön tarafı da kapattık. Ee, milini geçirdik, gresledik, yağladık, kaliperleri sıktık. Arka janta da aynı işlemi, balans işlemini yaptık. Sadece bir tane ağırlık kullandım onda da. Bütün hepsini yerine taktık ve lastik değişimi işlemini sonuna getirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.